Efendim günaydınlar. Gene kargaşa içinde bir haftaya giriyoruz. Maalesef Suriye'de önlenmek istenen mezhep çatışması gibi bir durum ortada. Bir an önce bunu bitirmek lazım. Yoksa Suriye parçalanabilir. Bütün komşuları yardımcı olmalı. Tabii Dürzileri İsrail tahrik ediyor belli. İsrail yakınında istikrar içinde bir Suriye pek istemez. Suriye'den sonra geleceğimiz yer Grönland'de oylama var. Bağımsız mı olacaklar? Danimarka'nın parçası mı olarak kalacaklar? Yoksa Amerika tarafından ilhak mı edilecek? Şimdi burada bence bağımsızlık çok tehlikeli. Amerika daha da kolay bunu sağlayabilir. Çünkü Danimarka'nın parçası olarak kalırsa oraya bir saldırı Avrupa Birliği'ne saldırı olmuş olur. Trump deyince bitmiyor iş. Bütün dünya Trump'a karşı adeta. Bakmayın Putin de karşıdır da şimdi idare etmeye çalışıyor. Müstakbel Alman Başbakanı artık Amerika müttefikimiz değildir dedi. Macron'la İngiliz Başbakanı durumu idare etmeye çalışıyorlar. Zaten var olan bir Amerikan, anti-Amerikan hissiyatı bütün dünyaya yayılmak üzere. Fulbright bursunu kesti, bir araba burslu ortada kaldı. Güney Afrika ile uğraşıyor malum sebepten dolayı. Yani orada beyazların şeyi değil önemli olan. Topraklarının kaybolması değil, İsrail'e karşı Adalet Divanı'nda soykırım davası açmış olması. Avrupa kendi güvenliğini sağlama yolunda adımlar atmaya çalışıyor. Bu arada Türkiye'ye askeri bakımdan çok ciddi muhtaç. Bu askeri ihtiyaç Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne götürür mü? Eğer Türkiye demokratikleşirse götürür. Kürt meselesi demokratikleşmenin yolunu açabilir mi? Umarım açar. Ama demokratikleşme deyince AKP'nin buna ne kadar yatkın olduğu hiç belli değil. Çünkü bundan önceki açılımlar da oldu ve AKP bu açılımları sonuna kadar götüremedi. Bu Kürt meselesi olsun, bu Ermenistan'la ilişkiler olsun bir türlü tamamlamıyor. Yani tamamlıyormuş gibi yapıp ortada bırakıyor. Mutlaka Türkiye Avrupa'nın bir parçası olmalı. Yalnız kalırsa kolay lokma olur. Görüyoruz dünyada tek başına kalanları. Gelelim Ukrayna'ya. Bakalım Suudi Arabistan'daki görüşmeler ne netice verecek. Ama acayip bir adam Trump. Demin konuşuyordum. Amerika'da sağlık kontrolü yapılıyor Cumhurbaşkanı adaylarına ama akıl sağlığı bunların içinde değil. Esasında en önemlisi akıl sağlığı. Harp bir gün bitecek. Harp bitince Rusya'yı şu veya bu şekilde çok istiyor uzun zamandır. Avrupa güvenlik mimarisinin bir parçası yapılabilir mi? O önemli. Çünkü o zaman Rusya biraz ehlileşmiş olur. Trump'ın ilginç bir tarafı da bozduğu anlaşmayı İran'la, yani uranyumu sınırlama anlaşmasını sanki yeniden ihya etmek istiyormuş gibi bir mektup yazmış. Mektubun içeriği belli değil.
İranlılar daha almadık diyorlar. Hakikaten Orta Doğu'nun sükunete kavuşması olacaksa eğer İran'ı bunun içine almaya çalışmak lazım. Efendim gene gördüğünüz gibi karma karışık bir dünyada yaşıyoruz. İklim değişikliği diye bir şey yok diyordu. Amerika'da ilim adamları sokağa döküldü. İklim değişikliği yoktur demek ilme karşı çıkmak demektir. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.